İsmail Kılıçarslan. Bekleneni beklemeden beklemek. Başlığı atarken Yusuf Kaplan hocama bir saygı duruşunda bulunduğum doğrudur. Üstelik bu işin eğlenceli tarafıdır. Lakin bugünkü bahsimizin eğlencesiz tarafı, eğlenceli tarafından ziyadedir. Şurasından başlayayım. Bakanlar Kurulu'ndan bu koronavirüsü için bir dizi tedbir kararı çıkınca, kendimde bir sorumluluk hissedip Cins Ofis'te çalışan ve işe metrobüs ya da Marmaray kullanarak gelip giden arkadaşlarımın hepsine belli bir vakte kadar izin verdim. Dergiyi bir araya getirmek için buluşacağız elbette ama koronanın ülkemizdeki seyri böyle devam ederse, dergi yayına hazır olur olmaz tekrar evden çalışma sistemine döneceğiz. Arkadaşlarımın hepsi elbette koronadan nasıl korunabilecekleri konusunda bilgililerdi. Ama ben yine kendimde sorumluluk hissedip, başta yaşlılarımız olmak üzere insanlara temasta dikkat, bağışıklık sisteminizi geliştirmeye özen, kolonyaya ve sabunla el yıkamaya devam gibi önerilerde bulundum. Çünkü biliriz ki kader gayrete aşıktır ve tedbir üzerimize farzdır. Allah'ın dediği olur, hakkımızda hayırlısı. Bize bir şey olmaz tavrı, bu salgına karşı takınabileceğimiz iki en yanlış tavırdan biridir. Allah'ın dediği elbette ve kayıtsız şartsız olur, lakin tedbirsizlik, vurdum duymazlık Allah'ın hoşnut olacağı şey değildir. İkincisi ne peki? İkincisi tedbir adı altında stokçuluktan başlayıp panik yaygınlaştırmaya kadar uzanan ifrat tavrı. Şu temel meselelerde hemfikir olalım. Türkiye bekleneni beklemeden bekleyerek büyük bir iş başardı bence. Hem toplumu bilinçlendirme meselesinde, hem virüse karşı alınan önlemlerde, hem de salgın tedbirlerinde tam isabet kaydetti şu ana kadar Sağlık Bakanlığımız ve diğer kurumlarımız. Ne var ki dünyada gördüğümüz örneklere bakacak olursak rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Devletlerin bütün kurumlarıyla tedbir alması bu salgını yavaşlatabilir ancak. Bu yavaşlamayı en az hasara, minimum kayba indirmekse ağırlıklı olarak insanların sorumluluğunda. Ellerimizi gün içinde normalde yıkadığımızdan 2-3 kat fazla yıkamak zor değil. Kalabalık yerlerden uzak durmak zor değil. Ve şimdilik en önemlisi devletin salgın nedeniyle verdiği okul izinlerini ve diğerleri tatil sanmamak zor değil. Mümkün mertebe çekiliriz evlerimize, alırız tedbirlerimizi, ederiz dualarımızı, okuruz kitaplarımızı, zor değil. Bir başka yerden ilerleyelim. Bu küresel salgının dünyanın önüne ölümlerin, kayıpların yanı sıra bazı ağır faturalar da koyacağı netleşmeye başladı. Görüyor, izliyoruz. Uzmanlar şimdilik boyutlarını çok kestiremeseler de dünya ekonomisinin bocalayacağını öngörüyor.
Parlak bir yaza doğru ilerlemiyoruz anlayacağınız. Sade biz değil, dünyanın belki de 4'te 3'ü bu sıkışmadan etkilenecek. Dolayısıyla virüse karşı nasıl ki tedbir alıyor, elden geleni yapıyorsak, bu sıkışmaya karşı da tedbir almak, elden geleni yapmak icap eder. Bir başka patikaya sapalım. Yeni tip koronavirüsü bence bize en çok aczimizi hatırlatsa ne güzel olur. Kendimizi doğaya, tabiata, diğer canlılara, en önemlisi de Allah'ın nizamına üstün sanıp kibirlendiğimiz yetmez mi? İşte bir virüs geliyor, dünyanın bütün laboratuvarlarına meydan okuyor. Bütün gelişmişlik endekslerini ayağının altına alıp eziyor, insanı bir anda çaresiz bırakıveriyor. Aczimizi hatırlama vesilesi kılsak mı bu durumu? İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.